Şimdi bize ikinci dereceden bir denklem verilmiş. iki x kare artı beş x artı iki şeklinde. Köklerinin x bir artı x iki olduğu söylenmiş ve bizden de x bir artı x iki çarpı x iki artı x iki ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Bu ifade sorulmuş. Şimdi iki yaklaşımımız olabilir. Birincisi x bir ve x iki hesaplamayı düşünebiliriz. Yani bu denklemin köklerini bulmayı, x bir ve x ikiyi hesaplamayı, sonra burada yerine yazıp çarpmayı düşünebiliriz. Ama denklemin köklerini bulmak o kadar kolay olmayabilir ki bazen de hiç mümkün olmayabilir. Mesela denklem şöyle ortaya çıkmış olabilir. X kare artı x artı diyelim ki yedi olsun, eşittir sıfır. Mesela bu denklemin köklerini bulma şansımız yok. Yani aslında bulabiliyoruz ama kökler reel olmuyor. Her zaman kökler bulunamıyor. Eğer köklerin bulunması gerekmiyorsa, ki bu soruda gerekmiyor esasen, kökleri bulmaya zorlamak çok da doğru bir yaklaşım olmaz. Bunu siliyorum. Biz bu soruda kökleri bulmaya çalışmayacağız. Bunun yerine köklerin toplamı ve çarpımı bağıntılarını kullanacağız. Ama doğrudan doğruya kullanamıyoruz. Çünkü bu ifadenin içerisinde kökler toplamı verilmemiş. Yani kökler toplamı istenmemiş ya da kökler çarpımı. Bunun yerine başka bir ifade verilmiş. Ama biz bu ifadeyi dönüştürerek bir takım düzenlemeler yaparak istediğimiz şekle getirebiliriz. Bunun için öncelikle şöyle birbiri üzerine dağıtmayı düşünebiliriz. Şöyle birbiri üzerine dağıtalım. Bakalım nasıl bir yapı çıkacak. Şimdi x bir ile x ikiyi çarpıyorum. x bir çarpı x iki oluyor. x bir ile ikiyi çarpıyorum. iki x bir oluyor. Artı iki ile x ikiyi çarpıyorum. iki x iki oluyor. Sonra da iki ile ikiyi çarpıyorum. dörde dönüşüyor. Şimdi burada x bir çarpı x iki oluştu. Şurada da iki tane x bir, iki tane x iki var. Ki onu da şöyle yazabiliriz. Eşittir diyorum. x bir çarpı x iki artı iki parantezine alırsak bunları iki çarpı x bir artı x iki olur. Artı dört. Şimdi aradığımız ifadeye bakarsak şurası köklerin çarpımı x bir çarpı x iki. Şuradaki ifade ise x bir artı x iki, bu da köklerin toplamı. Her ikisini de hesaplayabiliyoruz biz denklem üzerinden. Köklerin toplamı şöyle hesaplanıyordu. x bir artı x iki eksi b bölü a idi. Köklerin çarpımı ise x bir çarpı x iki, o da c bölü a oluyordu. Yani köklerin toplamı da çarpımı da hesaplanabiliyor denklemden. Denklemimize bakalım. Bizim denklemimizde a sayısı iki, X karenin katsayısı, B sayısı beş, X'in katsayısı, C sayısı da iki. Bunları kullanarak köklerin toplamları ve çarpımları hesaplanabilir. Şuna bakalım. Eksi B bölü A ile kökler toplamı. B sayımız beş, eksi beş, A sayımız iki. O halde köklerin toplamı eksi beş bölü iki. Kökler çarpımına bakalım. C bölü A'ydı. C sayısı iki, A sayısı iki. iki bölü ikiden o da bire eşit olur. Şimdi yazalım yerlerine. Şu denklemimize bakarsak x bir çarpı x iki birdi. bir artı iki çarpı x bir artı x iki eksi beş bölü iki ile onu yazıyorum. Şöyle eksi beş bölü iki artı dördümüz vardı bir de. Şimdi ikilerimiz sadeleşir. Şöyle biraz küçülteceğim. Bizim ifademiz artık şuna dönüşüyor. En başta bir vardı. Bunlar gitti. Eksi beş kaldı orada. Bir de artı dört var. bir ile dördü topluyorum. beş. beş çıkarırsak sonucumuz sıfır olacak. Yani buradaki bütün işlemin sonucu, bütün işlemin sonucu sıfırdır. Ee, şöyle bir denklem verilmiş. İkinci dereceden denklem. Denklemin kökleri x bir ve x iki ise şu aşağıdaki ifadenin değeri neye eşittir diye sorulmuş. Şimdi bunu bulurken kökleri bulma şansımız yok. Yani x bir ve x ikiyi tabi bazen hesaplayabiliriz ama doğru yaklaşım hesaplamak değil. Kaldı ki bu ifadede de hesaplamak o kadar kolay değil. Şimdi şöyle bir işlem yapabiliriz. Bizim bildiğimiz iki tane ifade var. Bir denklem bize verildiği zaman hesaplayabildiğimiz iki tane kavram var. Kökler toplamı ve çarpımı. Birisi x bir artı x, e, şu ikisine de x bir dedim. Şunu siliyorum. Biri x bir artı x iki ki değeri eksi b bölü a'ydı. Diğeri ise x bir çarpı x iki ki bunun değeri de c bölü a'ydı. Bu ikisini hesaplayabiliyoruz. Biz denklemimizi, şuradaki ifadeyi hesaplayabildiğimiz yapılara dönüştürebilirsek sonucunu bulabiliriz. Biraz karışık verilmiş ama şöyle tekrar yazacağım onu. x birin, şu daha düzgün yazayım, şöyle siliyorum. x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesi olarak verilmiş. Şimdi bu yapıyı biraz daha düzgün yazmak istersek aslında x birin karesi dediği şey x bir çarpı x bir'dir. Şöyle düşünebiliriz. Yanında da bir tane x iki var. Yani şuradaki ifade x birin karesi, iki tane x bir çarpılmış. Yanında da x iki var. Diğer kısma bakalım. x bir çarpı x ikinin karesi dediğimiz şey de aslında x iki çarpı x iki'dir. Kendisiyle çarpımı. Şimdi şunu yapabiliriz. Ortak çarpan parantezine almamız mümkün. Dikkat edersek burada x bir var birinci ifadede. İkinci ifadede de x bir var. O halde biz bu x biri parantezin dışına alabiliriz. x bir aldık. Eğer başka ortakları varsa onu da parantez dışına alabiliriz ki daha önce biz bunu çokça kullandık. Farkında bile olmadan hatta. Eğer şöyle bir yapıyla karşılaşıyorsak mesela dört x artı altı, bunu şöyle paranteze alabiliriz. İki parantezine. Buradan iki alırsak iki x kalır. Şuradan iki alırsak orada da üç kalır. Biz bu şekilde ortak çarpan parantezine alabiliyoruz ifadeleri. Her ikisinde de bulunan bir ifadeyi parantezin dışına yazabiliyoruz. Sonra da o sayıya bölerek kalanları bu tarafa getiriyorduk. Bunu ortak çarpan parantezine alma deniyor. Ki konu olarak işleyeceğiz yine bu dönem içerisinde. Siliyorum. Burada yaptığımız işlem de bu olacak. Şimdi başka varsa onları da alacağım. Ortak olan. x birler ortak. Başka bir de x ikiler de ortak. Şuradaki x iki ile buradaki x iki de ortaktır. Onu da ortak çarpan parantezine alabiliriz. Yani dışarıya yazabiliriz. x ikiyi de dışarıya yazıyorum. Açalım parantezi. Başka ortak olan yok. Birinci ifadeden x bir kaldı. Artı ikinci ifadeden de x iki kaldı. Yani bizim ifademiz şuna dönüştü. x bir çarpı x iki çarpı x bir artı x iki. Yani kökler çarpımıyla kökler toplamının çarpımı isteniyormuş bizden. Bu değerleri hesaplayıp sonuca ulaşabiliriz. Köklerin toplamını eksi b bölü a üzerinden hesaplayabiliriz. Çarpımlarını da c bölü a'dan. Tabi bunun için bize a, b, c sayıları lazım. A sayısı birdir. X karenin katsayısı ki biz görmüyor olsak da aslında o birdir. B sayısı dört olur. C sayısı ise iki olur. Buradan hesaplarsak eksi b bölü a yani eksi dört, b sayısı dört, a sayısı bir, eksi dört bölü birden köklerin toplamı eksi dört olacak. Köklerin çarpımı c bölü a iki bölü birden o da iki olacak. Şimdi yerlerine yazalım. Yerlerine yazalım. x bir çarpı x iki iki olacak. Çarpı x bir artı x iki yani köklerin toplamı eksi dört olacak. Bu ikisini de çarparsak bizim sonucumuz eksi sekiz olur. Yani işlemin sonucu bizden istenen değer sekiz olur.